Pusatlarınızı bırakıp teslim olun.
Hepinize yeni bir videoda merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda İlbilge ve Turgut hain Alpleri yakalamak için o bölgeye gidiyorlar. Karşılarına çıkıyorlar. İşte teslim olmalarını söylüyorlar. Yanınızdaki Moğol diyor Turgut. Birkaç Alp kılıcını bırakıyor. Diğerleri de işte beyinizin intikamını, o dediğim Moğol da beyinizin intikamını almak istiyorsanız saldırın falan diyor. Orada saldırıyorlar. Hainlerin hepsini öldürüyorlar. Başındaki o Moğol dediğim adamı da alıp götürüyorlar. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Açıklama kısmına bırakacağım Instagram hesabından da beni takip ederseniz çok sevinirim. Atmamı istediğiniz daha farklı videolar varsa onda da yorumlar kısmında bana yazarsanız ben de en kısa sürede yapmaya çalışırım. Videoda da göreceksiniz zaten. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Videoya geçelim.
Umuroğlu Alpları! Pusatlarınızı bırakıp teslim olun.
Ne diye teslim olacakmışız?
Bu yanınızdaki Moğol'dur. Moğol'la iş tutmanın akıbetini hepiniz iyi bilirsiniz.
Beyinizin düştüğü hataya düşmeyin.
Yoksa beyinizin intikamını mı alacaksınız?
Son geldi söz.
Dilenci kılığında obamıza gelen sendin.
Benden tek kelime öğrenemeyeceksiniz.
Bunu Umuroğlu obasına götüreceğiz.
Emin olur Turgut Bey'im.
Haydi!